Fenerbahçe'nin Faslı golcüsü Youssef En-Nesyri son haftalarda gösterdiği performanstan dolayı eleştirilerin odak noktası oldu. Takımın en skorer ismi olmasına rağmen tribünler tarafından protesto edilen yıldız golcünün, ara transfer döneminde ayrılmak istediği iddia edildi. Sadettin Saran'ın ise şimdiden Fenerbahçe'nin yeni forvetini belirlediği ifade edildi. Bu sezon Fenerbahçe formasıyla 5 gol ve 1 asist yapan Youssef En-Nesyri, son haftalarda gösterdiği performanstan dolayı taraftarlar tarafından protesto ediliyor. Son 5 karşılaşmada gol atamayan Faslı Yıldız en son 17 Eylül 2025 tarihinde oynanan Alanya karşılaşmasında fileleri havalandırdı. İstatistikleri nedeniyle taraftarın tepkisini çeken Faslı Yıldız'ın takımdan ayrılma kararı aldığı iddia edildi. Mourinho istediği için SATILMAMIŞTI, Sözcü'nün haberine göre Fenerbahçe'de yönetim devre arasında yüksek bonservis teklifi gelmesi halinde En-Nesyri'yi satma kararı aldı. Yaz transfer döneminde tekliflerin gelmesine rağmen, Jose Mourinho'nun isteği üzerine Sarı Lacivertli yönetim bu teklifleri reddetmişti. Ancak Nice ve Samsunspor maçlarındaki performansı nedeniyle taraftarın tepkisini çeken En-Nesyri'nin de ayrılık fikrine sıcak baktığı belirtildi. Fenerbahçe'de yönetim yeni forveti şimdiden belirledi. Fotomaç gazetesinde yer alan habere göre Fenerbahçe'de yönetim En-Nesyri'nin yerine transfer edilecek forveti şimdiden belirledi. Sarı lacivertliler yaz transfer döneminde de ilgilendiği Juventus'un Sırp forveti Vlahovic'i transfer etmeye hazırlanıyor. Juventus Vlahovic'in ayrılığına sıcak bakıyor. beIN Sports'un İtalyan basınından derlediği habere göre Juventus Teknik Direktörü Vlahovic yerine forvet hattında Jonathan David'i oynatmayı düşünüyor. Bu durumda Vlahovic ise ayrılmasına sıcak baktığı belirtildi. Vlahovic transfer teklifine açık, 2026 Dünya Kupası'nda oynamak isteyen Vlahovic'in ise rotasyonda olmak istemediği belirtiliyor. Bu nedenle takımdan ayrılmayı düşünen Sırp forvetin olası bir transfer teklifine ise olumlu yaklaşacağı iddia ediliyor.